Tabii tabii.
Hemen alalım. Sayın Kocadağ, tebrik ederiz. Ee, sanıyorum iki maçlık puan kaybının sonrasında şampiyonluk için ee, çok emin bir adım.
Teşekkürler. Evet. Ee, tabii Alanya takımı ligin iyi takımlarından biri. Bu akşam da güzel zeminde, güzel bir havada e, güzel bir maç oynadık. E, eksik oyuncularımız vardı. E, tabii Kasımpaşa maçında. E, bugün itibariyle çok az antrenman yaparak bugün sahada varını yoğunu veren oyuncularımız oldu. Hastalıktan çıkan, sakatlıktan çıkan oyuncularımız oldu. Onları da yürekten kutluyorum. Teknik ekibimizi yürekten kutluyoruz. Ee, güzel bir maç oldu. Direkten dönen toplar var. Ee, baskılı oyun ve e, güzel bir galibiyet. Ee, tabii ben geçen maç sonunda da söylemiştim. Beşiktaş iyi oynarsa, kendi oyununu oynarsa her şeyi yenecek güçte. Bugün de bunu göstermiş olduk. Bundan sonra da Erzurum deplasmanı var. Daha sonra yine yoğun bir fikstür bizi bekliyor. Kazana kazana gidip en büyük adayı olduğumuz, lider olarak devam ettiğimiz bu ligi şampiyon olarak bitirmek istiyoruz inşallah. Ee, tabii e, Beşiktaş takımı ayağa top oynayan ve üçüncü bölgede çok oynayan bir takım. Ee, bizim bazen e, isyanımız oluyor. Yani yeniden haftalar boyunca hakem konuşmak istemiyoruz ama bugün de Beşiktaş'ı oynatmamaya yönelik bir yönetim vardı. Bununla alakalı kazanıyor olmamız bugün bunu da görmediğimiz anlamına gelmez. Üçüncü bölgede oynayan bir takımın, bu kadar yoğun bir şekilde oralarda pas yapan bir takımın haftalardır penaltı alamaması da ayrı bir konu. Bunları da değerlendiriyoruz. Ee, İnşallah Erzurum maçı daha sonrası e, takımımızın önü açık. Taraftarımız, camiamız bu takıma güvenmeye, inanmaya devam etsinler. İnşallah şampiyonluk yolunda emin adımlarla ilerleyeceğiz.
Emre Bey, hafta sonu Erzurumspor e, deplasmanında olacak Beşiktaş. Josef sak- e, cezalı. Abubakar'ın durumu çok merak ediliyor. Sakatlığı var, iki maç kaçırdı. Erzurum deplasmanında olacak mı?
Erzurum deplasmanında olması için sağlık ekibimiz çalışıyor ama henüz bir şey yok. Ee, yani Abubakar sonuçta sağlık ekibi de e, ileriki dönemlerde daha sağlıklı bir şekilde dönmesi için e, bir çalışma yapıyor. Ne zaman hazır olursa o zaman dönecek. Tabi bugün Cenk Tosun oynadı. O da e, aratmadı. E, diğer oyuncularımız döndü. Eksikler olacaktır. Çok yoğun bir maç trafiği var. Ama E, kadromuz e, sakatların dönmesiyle beraber gayet geniş bir şekilde şu an e, kulübe de geniş. O yüzden e, eksiklikleri yaşamayacağız diye düşünüyorum.
Cenk Tosun,
Emre Bey, Atiba bugün yedinci asistini yaptı lig maçlarında ve otuz sekiz yaşında Beşiktaş'ın kaptanı.
Evet.
Ee, geçtiğimiz günlerde bir yıl daha futbola devam etme adına bir planı olduğunu söylemişti. Sizde bir konuşma var mı? Atiba önümüzdeki sene devam ediyor mu futbolcu olarak?
E, Atiba tabii büyük bir karakter. Bizim de gerçekten oyuncular içerisinde e, iletişimimizi sağlayan, köprü olan bir oyuncu. E, çok büyük bir değer. Ben Atiba'nın inşallah futbol oynama isteği, arzusu varsa Beşiktaş zaten kapısı her zaman onun için açık. Futboldan sonra da inşallah Beşiktaş'a hizmet eder. İstanbul'da yaşamak, Türkiye'de yaşamak onun için zaten bir mutluluk kaynağı olduğunu biliyorum. Ailesi, kendisi çok mutlu. İnşallah daha sonrasında da Beşiktaş'ta olacaktır.
Sayın Kocadağ, Cenk Tosun golle bırakmıştı. Golle geri döndü. Onun için ne düşünüyorsunuz?
Evet, Cenk e, maç öncesi de konuştuk onunla. Gerçekten e, o da hiç neredeyse antrenman yapmadan, yani e, çok fedakarlık yaparak bugün e, sahaya çıktı ve golünü de attı. E, teşekkür ediyoruz ona da. Yani bu hırsıyla Beşiktaş aşkı e, bizi yalnız bırakmadı ve bugün de e, iyi bir performans gösterdi.
Teşekkürler.
Teşekkürler Sayın Kocadağ, sağ olun.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı akşamlar.
Evet, e, Emre Kocadağ'ın açıklamaları da böyle. Erzurum maçı var tabii hafta sonunda. Erzurum'da bugün e, bir son dakika golüyle
Evet.
İki tane attı, penaltı kaçırdı.
e, bir nefes aldı başkentten.
İki penaltı kaçırdı.
Nefes alarak döndü. Onlar için de çok kritik bir maç.
Ay şey gol yani.
Şimdi Joseph mi sarı kart cezalısı oldu?
Evet, oynamıyor.
Evet.
Joseph oldu galiba. Abubakar için de ne zaman tam hazır olursa o zaman oynatacağız diyor.
Yani bu Erzurum maçını da kaçıracak diye yazmışlardı ama sağa solu da belli olmaz Abubakar'ın.
Yani öyle gibi gözüküyordu ama
Yani çok farklı bir...
Ya iyiyse kadroya alırlar Serdar.
Heh, öyle.
Yani bu formasyonla, bu formasyonla bu oyuncularla yine oynar.
Çünkü çok güçlü bir oyuncu.
Tabii Joseph oynamayacak ama hücum hattı için Ghezzal, Cenk, e, Larin'le oynar. E, gidişata göre yani hamle oyuncusu olarak kullanabilir.
Bence de. Maç ne zaman? Pazar. Bugün de çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi.
Biraz zor hocam.
Bence evet ödem vardı çünkü.
Ödem vardı. Yani bir, birinci derecede e, uyluk adalesine gerilme ve ödem iki hafta en azından hesaplamak lazım.
Onu risk etmezler o zaman.
yani e, ona göre bir şey olacaktır. De, Joseph'in yerine kim oynatacak?
E, Atiba Necip var.
Maç bu arada pazar mı bakayım? Evet, pazar.
Pazar pazar. Atiba Necip var.
Dorukhan aynı şekilde yapar.
Dorukhan geldi zaten.
Dorukhan geldi, doğru.
Geldi.
E, Beşiktaş'ın dönen oyuncularla eli epey rahatladı.
Belki Dorukhan'la da oynatabilirler.
Şimdi Cenk geri döndü. Fiziksel eksikliği var ama bugün yetmiş dakika sahadaydı. Her maça bunu arttırarak devam edecek. Gökhan Töre geri döndü. Orta sahanın tamamı geri döndü.
Evet.
O yüzden Beşiktaş evet
Kasımpaşa maçında ciddi eksikleri vardı. Yani yedeğin bak As'ın yedeği sakat, hatta bir mevkide yedeğin yedeği de sakat. Yani Hasif sezonu kapatmış düşünün.
Sergen Hoca'nın da eksikliği vardı canım. Orada Necip, sağ bek, Öner Rozier falan, yani onları da söylemek gerek.
Ama hocam o sizlerin hayır hocaların şöyle şeyi vardır.
Sırf yani oyuncu eksiği değil. Yani sonuçta Kasımpaşa ile oynuyorsun. Bak bir oyun ezberi de olsa Kasımpaşa'nın, yani tutup da böyle çok güçlü takımlarla o yani değil.
Yok yok ama şu, şu soruyu karşıma teknik direktörlük yapmış birisi çıkmadığı için bu aralar hazır sizler varken sorayım.
Kasımpaşa sıkıntılı, evet daha moral motivasyonu vardı ama
Sergen Yalçın'ın Kasımpaşa maçındaki kadro bir tercih miydi yoksa bir zorunluluk muydu?
ya bak tercih sorunlu bak
Sağ bek tercihti hocam.
Kimi Rozier'i çekerdi sağ beke, ileri kimi koyarsan koy değil mi?
Zorunluluk değil. E tabii.
ya, ya mutlaka şimdi antrenörlükte zorluklar da var. Farkını burada yaratacaksın. Yani zorluklar da bu işin içinde var. Eksik, gedik, yani diğer takımlarda da oluyor. Şimdi Sergen Hoca gibi bütün sezon övdüğümüz, özellikle ne zamandan beri Konyaspor'a farklı yenildikten sonra farklı bir oyun buldu, takımı geliştirdi.
Antrenmansız oyuncun oluyor bir sürü.
Yani onun hem böyle bu tercih hatası bir kere orada Necip'le başlayıp önde Rozier'le, hem de takıma da doğru bir saha içi kurgusu bulamadıktan sonra Kasımpaşa'ya karşı bir de kötü oynayarak kaybetmesi e, tabii ki eleştirilecek. Yani
Oraya Adem'i çekemezdi. E, orta boşalacaktı bu sefer.
Ya benim benim ter
Hamle oyuncusu da hocam bir Gökhan Töre vardı, bir de Oğuzhan vardı. E, Gökhan Töre'den yarım saat faydalanabilirim diye düşündü hoca. E, diri bir Kasımpaşa'ya karşı mı onu kullanayım yoksa yetmişte sokup daha yorgun bir kas.
bak bu kadar bu kadar eksikle topa sahip olarak oynamayabilirsin bazı maçları.
Doğru doğru.
Konuştuk. Yani bu demek değil ki yani topu bırakmak, evet Beşiktaş'ın belki bu sene özellikle Sergen Hoca'yla beraber öyle bir genlerinde yok.
Topu bırakırsın.
Ama bölüm bölüm hayır, zaman zaman oynayabilirsin, zaman zaman bırakırsın. İşte Gökhan'ı oynatırsın, belki bir kırk beş oynatırsın baştan. Ondan sonra ona göre değişiklikler yaparsın. Yani saha içinde bir kere organize olamayan hem mental olarak hem de taktik olarak bir Beşiktaş vardı.
Çok pas hatası yapıldı.
Yani zorluklar en iyi öğretmendir hayatta hepimiz için. Normal hayatımızda da, sosyal hayatımızda da, iş hayatımızda da, nerede olursa olsun iş hayatında olan, hangi iş kolunda olan da olsun hep zorluklarla mücadele etmiştir.
Tabii canım.
Ama Sergen Hoca gibi başarılı bulduğumuz bir teknik adamın ya Kasımpaşa'ya karşı, evet Kasımpaşa'nın da Şenol Hoca